Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Kariyer açılımınız da hali hazırda paylaşıldı. İzlemek isterseniz gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için aşka dair ilişki, ay konuşamadım, Eylül ayı ilişki seti açılımlarını, enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Partner enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Eylül ayı partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Evet, enerji desteği alalım. Bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın ilişkiye dair Eylül ayı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi burada zorlu bir döngüden geçen bir partner enerjisi var sevgili Oğlak Burcu. Ee, bir tür yani sarsıntı yaşıyor burada. Şimdi kolektifte çokça değişkenlik gösterecektir fakat varoluşuyla ilgili öyle düşünüyorum ben. Yani genel yaşamında da olabilir. Belki e, yani şimdi örneğin iflas etmiş olabilir kimi, kim ama bana sorarsanız varoluşuyla ilgili, burada bazı doneler görüyorum çünkü. Ona hizmet etmeyen, hayrına hizmet etmeyen belirli konularla ilgili hayatı sarsıntılı bir hale gelmiş, çözüm yaratması gereken ve dengelemesi gereken mevzular olduğunu görüyoruz burada. Artık bu burası tedirginlik verir, strese sokar, keyfini kaçırır insanın ama e, burayı durduramazsınız. Bunlar ne olabilir? İşte bazı davranış kalıpları, bazı bağımlılıklar, bir şeyler vardır hayatında yıkılıp gitmesi gereken. Artık bu yıkım döngüsü burada başlamış. Şimdi kimi için de, kimi için de dediğim gibi yani sizinle ilgili olduğunu görmüyorum çünkü bu enerjinin.
Ee, hayatında çok zorluklarla dolu bir döngü yaşıyor olabilir partner. Ama yine onun hayrına hizmet etmeyen bir şeyler yıkılıp dökülüyordur, sarsılıyordur, savruluyordur. Yani mesela bir kariyer çöküyorsa daha iyi bir kariyer olduğu için orası sarsılıyordur. Örnek veriyorum. Ya burada sonuçta zorlu bir şeyler yaşayan bir partner var. Şimdi ilk etapta sizin tutumlarınız biraz toy tınlasa dahi bana burada baktığımda. Çünkü burası çok e, majör sarsıntı yaşıyor. Ama ne olursa olsun e, aktif bir zihin var burada ve biraz böyle bir şeyleri araştıran, e, bilgi toplayan ve yani karşınızdaki bireye fikir verebilecek e, bir halde açığa çıkabilir ama bazen burası hafif patavatsız davranabilir ve yüzeyde kalabilir. Hani bu açığa çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum çünkü burası çok majör bir sarsıntı ve burası biraz bu anlamda riskli. Ama ne olursa olsun karşınızdaki bireye ilham verecek bir e, berrak bir zihinde açığa çıkmış olabilir orada lisan gücüyle birlikte. Çünkü sizin kartlarınızın ne kadar pozitif olduğunu görüyorum burada. Yani karşı tarafı öyle sabote eden bir enerjiye sahip değilsiniz burada. Yanı sıra e, zaten şimdi bir noktada karşınızdaki birey artık dengeyle ilgili mücadeleyi açığa çıkarıyor burada. Dengelenmeye çalışıyor. E, o sarsıcı döngüden itibaren bu sarsıcı döngüyle ilgili, varoluşuyla ilgili bu ilişkinin içerisinde dengede kalmaya çalışıyor olabilir. Eylemleri ve duyguları arasındaki denge. Denge dediğimizde bin bir türlü hali var biliyorsunuz ama hani en azından majör bir şekilde denge bulmaya çalıştığını görebiliyoruz. Bu da takdir edilesi bir durum. Sizin de ilişkinin içerisinde yaratıcı gücünüz çok yüksek. Ee, burası lider, burası e, zaten burada ne var? Bolluk, bereket, ilişkiyle ilgili bolluk, bereketi. Yani güzel bir şeyleri tezahür ettirme gücünüz ve isteğiniz burada çok yüksek. Karşınızdaki kişi, ya bir tek şey var tabii, şimdi burası böyle, bakın burada zaman kartı var çünkü birazcık böyle doğru zamanı beklemek, akışına bırakmak, zamana ihtiyacı olan durumlar. Yani karşınızdaki bireyin zamana da ihtiyacı var ama ben burada çok itekleyen bir tutum görmüyorum baktığımda. Evet, bir iki enerji çarpışması açığa çıkmış olabilir ama ne olursa olsun nihayetinde bu son çıkıştaki enerji ve bu enerjiye e, e, yani baktığımda bir şeylerin çok pozitif yönde ilerleyebileceğini sezebiliyorum burada.
Şimdi burası biraz yine burada bir miktar çarpışma açığa çıkmış olabilir. Neden? Ya da çık, yani hali hazırda e, bu titreşimi hissediyorsunuzdur. Şimdi burada güzel olan şey şu, partner bir noktada burada basiretli bir tutumu açığa çıkarabiliyor artık. Bütün bu sarsıntı, savrulma, dengede kalmaya çalışma vesaireden sonra biraz daha artık nere, ne yöne doğru gittiğini bilen, e, işte daha basiretli, daha sağlıklı bir zihin yapısı var burada. E, mantıklı, e, ya dengeli en önemlisi. Yani bu, buradaki o onca sarsıntıdan sonra burası inanılmaz dengeli bir varoluş. Burası birazcık zaman zaman yine bakın burası da çünkü bebek bir enerji ama böyle çok bir şey istediğiniz zaman hemen olsun şimdi olsun istiyor ve sabırsızlık gösteriyor olabilirsiniz diyeceğim ama hayır, geri alıyorum. Geri alıyorum. Ben de sizinle birlikte sindiriyorum bu açılımları biliyorsunuz. Hayır, burada siz kesinlikle karşınızdaki kişiyi destekleyecek biçimde e, çocuksu coşku, neşe, merak, keşif duygunuzu koruyorsunuz. E, bu, bu da çok aslında kıymetli bir şey. Sadece hani burası çok ergin ya, bunlar çarpışır mı gibi bir de bir e, düşünce geçti aklımdan ama hayır, bu iki kartı gördüğüm için yine ve yine sözümü geri alıyorum. Burada siz partnerin bütün zorluk dolu döngüsünde heyecanınızı, hevesinizi, tutkunuzu, e, merakınızı koruyorsunuz. Bunu söylemek mümkün. Toparladım şu anda. Toparladım. Artık partner için acı dolu bir döngü sona ermiş. Yani burada neler yaşıyor bu partner bilmiyorum ama çok zorlayıcı bir şeyler yaşadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani burası zaten başlı başına çok sarsıcıdır. E burası da burada da yani yaşamsal kriz olarak adlandırabileceğimiz pek çok konuyu kapsar burası. Ama güzel olan şu, bu döngü bitmiş artık. Bitmiş. Burada zaten doğru yolu bulmak, aramak, çözüm üretmek, doğru kapının doğru anahtarı. Ee, yani o da artık buradan çıktığını biliyor bence. <clears throat> Burada zaten gerekli basireti kazanmış. Ee, yani o da artık çözümlerle ilgili belirli farkındalıklara sahip. Buraya geldiğimizde burada sizin ne kadar destekleyici bir enerjiyle zaten partnerin yanında bulunduğunuzu görebiliyoruz. Burası bu ilişkideki bolluk, bereket, e, güzellikleri, bakın buradaki balık kartındaki bolluk, bereket, burası kalıcı bir şekilde bu ilişkiyi geliştirmeye ve e, olabilecek en güçlü seviyeye taşımaya inanılmaz gönüllü, sabırlı, sebatlı, e, adanmış bir tutum var burada.
E, çok güzel karşılar burayı. Yani buraya e, ayağa kalk, bu döngü bitti. Ben bu ilişkide sağlam bir şekilde sana destek vermeye hazırım. Manevi destek de var burada. Bir de burası güven ortamı. Stabil, kalıcı bir ortam var. Burası savrulmuyor kuru yaprak gibi. O yüzden elbette ki partner nefes alacaktır burada. E, koca bir ağacın gövdesinde dinlenir gibi hissedecektir. Burada zaten e, dümen var. Dümen, yönetim. Yani bu ilişkide sağlıklı bir şekilde, sağlıksız bir şekilde, manipülatif bir şekilde değil, sağlıklı bir şekilde e, hakimiyetin elinizde tuttuğunuzu görebiliyoruz. Bu ilişkiyi sağlıklı bir şekilde yönettiğinizi. Bu ilişkide güzellikleri, bolluk, bereketi, her türlü güzelliği çoğaltmaya gönüllü bir varoluş var ve karşınızdaki nihayetinde e, toparlanıyor ve buradan ilerisi zaten çözümler. Bu, bu kartın üstüne bunu koymak istiyorum. Birazcık gene belki bir şeyler zaman içerisinde daha da çok çözümlenecektir ama artık e, kapılar açılıyor güzelliklere doğru. Zorlayıcı bir döngü. Partner, sizinle hiç ilgisi olmayan bir şeyler yaşıyor belli ki ama sizin desteğinizi çok güçlü bir şekilde hissediyor olsa gerek. Özetle bu kadar canlar, seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.